Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından Kur'an kursu öğrencilerine yönelik düzenlenen kız öğrenciler arası hafızlık ve Kur'an-ı Kerim Güzel Okuma Yarışması'nda Bursa'dan Hümeyra Güneş birinci oldu. Hatay Meclis Kültür ve Sanat Merkezi'nde düzenlenen programa AK Parti Hatay Milletvekili Hüseyin Şanverdi, Diyanet İşleri Başkanlığı Hafızlık Eğitim Daire Başkanı İbrahim Yılmaz, Hatay Vali Yardımcısı Erhan Günay, AK Parti Hatay İl Başkanı Adem Yeşildal, Hatay İl Müftüsü Ömer Faruk Bilgili ve çok sayıda davetli katıldı.
ومن تولى فما أرسل
من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون.
Kavuştursun Rabbim bizi cennete.
Bir bakabilir miyiz hocam?
Buradayız.
Hocam.
Buradayız.